Evet Çağrı. Birazcık incelemiştik. Vezir oyun sonundayız. Vezirle veziri alıp şöyle düzgün çizelim. Çizemedim. Vezirle veziri alıp değişip kazanmaya çalışıyoruz. Burayı zaten bulmuştuk, bu hamleyi aldık aldık. Şimdi nasıl devam etmeliyiz? Vezir oyun sonu tabii anında piyon oyun sonuna dönüştü.
Şah F üç ile G dört arasındaydık.
Şah F üç ile G dört arasındayız. Evet. Kayda değer iki hamlemiz var.
Bir de Şah F üçe bakabiliriz hocam.
Şah F üçe bakalım.
G dörde biraz bakmıştık öncekinde.
Ya G dört biraz sürprizlerle dolu olabilir. Fazla karışık. Bence sade olan yoldan gitmeliyiz.
Hı hı.
Şah F üç. Siyah olsan ne oynarsın Çağrı?
Şah F üçe Şah F altı oynayalım hocam.
Şah F altı. Evvela şunu biz görelim. Bütün seyirciler, herkes görsün. Bunu yapıyoruz.
Hatta zorunlu gibi bir şey yaptı bence. E beş kötü yani.
Hangisi kötü olan?
E beş. Yani Şah F üçe E beş bile olabilirdi sanki.
E beş. Tabii burada değerlendirmemiz gereken bir de şah F yedi var aslında.
Evet, doğru, bir de o da vardı.
Şah F altıya gelişi sonra yapabilir ama biz şuna kısaca bakalım.
Evet, onu unuttum.
Şah F üç, şah F altı. Ne dersin şimdi, şah E dört mü?
Ha, aynen. Bu ilk baktığımız vardı.
Geldik E dört. Rakip burada G beş yapamaz diyoruz çünkü aldık. O bizi alırsa ilerleyip kazanırız.
Hı hı.
E beş yapamayacağını görüyoruz. Öyleyse ne oynamalı?
Şah F yedi.
Şah F yedi.
Biraz dayanabilir.
Buralar bizim için kolay oyunlara dönüştü aslında. Şah E beş.
Hı hı.
E yedi diyoruz değil mi?
Evet. Şah E yedi.
Fakat bu, bunu da bir F üç ile falan beklesek herhalde kazanca doğru ilerleriz. D yedi zaten hiç olmaz. G altıyı hemen bırakıyor. F altıdan giriyoruz. E, bu tarafa gelirse de diğer taraftan içeri gireceğiz. Ve kazanacağız.
Hı hı.
Çok kolay kazanacağız. Buraları toplayıp kazanırız. Hiçbir şey yapamaz. Biz istersen Çağrı kısaca, kısaca bir de şah F yediye bakalım.
Aynen. Şah F yediye bakalım.
Bu hamleye F yedi belki bir şeyler ortaya koyabilir siyah adına. Ne dersin, ilerlemeye devam edelim mi?
Edelim. Tabii ki.
Tamam. Şah E yedi var. F altı var.
Şah F altı olsun.
Tamam, geldik.
Şah E yediye çünkü hocam direkt ben yüz yüz alabiliyoruz. Şah E beşte.
Tabii alır, alırsak zorlarız rakibi, doğru. Tamamen çaresiz kalır. F üçte mi bekleyelim?
F üçe bekleyelim. Aynen.
Aynı şeyleri yapıyoruz.
İki tempom gibi oldu sonuçta.
Aşağı yukarı aynı şeyleri yapıyoruz. F üçte bekledik. Rakip yine burada bir E beşi var ama işe yarar mı? Yaramaz tabii ki. İçeriye girmemize sebep olur.
Evet.
Ne yapsın?
Şah F yedi.
F yedi. İlerliyoruz değil mi?
Şah E beş.
İlerliyoruz. E yedi oynayacak.
Evet kesinlikle.
E yedisine herhalde bir F dört sürüyoruz ve kazanıyoruz artık Çağrı.
F dört sürüyoruz.
Hesaplamaya gerek var mı?
Yok.
Matematikte aşikar yazıyorlar bölümde. Çağrı bir yerden sonra.
Ha, başka.
Aşikar diyebiliriz. Hatta, hatta kardeşim matematik mezunu, problemin yarısında tahtaya aşikar yazıyor hoca.
Yani aynen devama gerek yok.
Kimse devamını bilmiyor diyor. <laughs> Hoca biliyor ama hoca biliyor ama kimse bilmiyor.
O <laughs>
Onun gibi olmasın tabii, çok onun gibi de olmasın bizimki Çağrı, çok erkenden aşikar demeyelim ama herhalde ortaya çıktı artık.
başında yazmasınlar da hocam. Hiçbir şey yokken. Hı hı.
Ne dersin, Şah F üç yapalım mı?
Konumu dağılıyor yani. Şah F üç yapalım hocam.
Var.
G dörde makineden bakalım daha sonra.
Yapalım.
Nasıl gelişiyormuş diye.
Kendimize güvenelim. Ben de G dörtten şüpheliyim ya. Bu karışık bir şeye benziyor burası. Biraz lüzumsuz bir maceraya benziyor Çağrı. Gerek yok bence.
Hı hı.
Oynuyorum Şah F üç. Evet. Doğru tahmin.
Güzel hocam.
Doğru değerlendirme.
Ha, kolay olanı oynadı bir de. Şah F yedi oynamadı.
Evet ama yine de Çağrı sağlamcı olmalıyız. Aldanmayalım. Şunu da bir incelesek mi acaba?
Oo, inceleyelim.
Tamam, aslında buradan oturttuk meseleyi ama ya inceleyelim, niye olmadığını bir görelim en azından. Sağlamcı gidelim.
Ben biraz bakmıştım hocam aslında.
Evet.
Buna E beş oynayabiliyor.
Tamam, geldi. <clears throat>
Şah E dört oynuyoruz.
Şah E dört.
Şah E altı oynuyor.
Şah E altı. <clears throat> Evet.
Burada F dörde bakmadım hocam ama. F üç oynuyorduk benim hesapta.
Şimdi bir, iki, üç. Rakibe E altı mı demiştin?
Hı hı.
Rakip yüz, F üç sürsek kazanamaz mıyız buradan?
F üç yapalım. Şah D altı oynuyor.
Tamam. Aa, gerçi biz nasıl kazanacağız ki ya buradan?
Bir tek aynen. Bir tek F dört de geliştirebiliyoruz.
F dört, evet, yani içeriye giremiyoruz. F dört. Buna da Şah E altı oynar.
Aldı, aldık.
Şah E altı da oynayamaz mı? Ay, oynayamaz tabii, iki ile sallıyor değil mi? Evet. Ee, aldı.
Hı hı.
Neyle alıyoruz? Şah'la alıyoruz.
Şah aldık. Aynen.
Şah E altı. Şah G beş. Şah F yedi. Güç bela tuttu oradan.
Hı.
Ama ne oldu? Berabere mi oldu Çağrı?
Sanki beraber oldu hocam. Şah H altı bilsek Şah F altı da gelecek.
Sanki, sanki.
Mesela.
Şu kazanç yoluna bir kez daha göz atalım istersen.
Olur. Şah F dört'le beraber var gözüküyor.
Geldik. Evet.
Bu hamle yeterli sanki Çağrı. Bence zorlamayalım ya. Yüz yüze de alamıyor. Piyonu var ya.
O, aynen.
Ne dersin? Oynayalım mı?
G beşi hesapladık hocam. G beşi alıyoruz, kazanıyoruz rahatça.
G beşi alıp kazanırız. Bu hamleye değil mi? G beş oynarsa aldık aldık.
Aynen.
<clears throat> Şahla girdik içeri. E, rakip aşağı doğru zorlar tabii. Çağrı, öyle de bir ihtimal var.
Zorlasın.
Aldık. İçeriye girerse. Tabii böyle şeyler de var. Buraları temizleyip kenar piyonunu ilerletip bir yerlere varabilir mi acaba?
Hızlı da geliyor aslında.
Efendim?
Hızlı da geliyor.
Ona göre bir ince hesap yapalım. bir, iki. Aa Çağrı. Biz burada hiç dokunmayıp F üç yaparsak ne olur? O tehlikeyi ortadan kaldıralım.
G dört oynar mı acaba?
G dört'te kazanırız ama. G dört aldık aldık. Hem geçer hem de G dört düşüyor.
Hı hı. Mükemmel. Sıkıntı yok.
Öyleyse bu hamleye ilerledi, F üç yaptık. Evet, şimdi ne yapacak rakip?
Alsın. H dördü alsın.
Aldık. Aldık aldık, evet. Yine şaha kaldı hamlesi.
E beş oynasın hocam. E beşi devam ettirelim.
E beş.
Şah D beş gireriz.
Aa, güzel bir hamle buldum. Çağrı E beşe, E beşe, F beş, F dört çok güzel bence.
Rüşt yapabiliriz.
E beşe F dört, iki ile saldırıyoruz E beşe. Aldığı anda yüz yüze bizde.
Hı hı. Mükemmel.
Ne yapacak? Biraz kayıp gibi değil mi bu?
Şah G altı yapacak mecbur. Kayıp duruyor.
Çağrı şah G altı değil de az evvel hani bir numara söylemiştim ya. Kenarda beklesin. İçeri girelim. Yüz yüzeyi alsın.
Hı hı.
Piyonunu aldık. Bir kez daha yüz yüzeyi aldı. Kazanabilir miyiz bunu?
Tamamdır. Şah H altı oynarız.
F altı. Yüz yüze devam F altı.
Şimdi H beş sürdük.
F beş. Evet, biz bunu kazanırız. Kazanırız kazanırız Çağrı.
Şah F beş oyn.
Şah Şah ön tarafa doğru kıvrılsın istersen Çağrı.
Şah F beşe zaten şah G yedi bitirir.
Şah G yedi bitiriyor çünkü, evet.
O çok kötü.
Ya ön tarafa doğru gitsin, biz oradan çıkalım. Mecburen köşeye gidecek. O köşeye giderken biz B altıya gideceğiz.
Hı hı.
Tamam, bu kazanç.
Çok rahat kazanç.
Sıkıntı yok.
Aşikar.
<laughs> Evet.
Hı hı.
Evet, öyleyse ne yapıyoruz? Çağrı yeterli mi?
Şah E dört çok güzel yani.
Yapalım mı?
Şurada satalım hocam. Şah, Şah E dörde hemen E beş sürsün.
Şah E dörde E beş. Aslında bayağı da incelik varmış ya Çağrı burada. Yani daha evvelden çözdüğümüz sualler gibi değil ama biraz yani hafif.
Aynen. Piyon o zaman. Klasik.
Geldik. Piyon sürdü. Ne yapıyoruz burada? F üç mü yapalım? İçeri mi girelim? F üç olmaz tabii ki. Karşı karşıya yüz yüze yapar.
F dört olabilir. Bir ihtimal.
Evet. Çağrı netleştirdik mi? Yoksa düşünmeli miyiz? Şah E dörde ne dersin?
Şah E dört ile E beşe bakalım hocam. E beş. Burayı da bitirelim.
Şah E dörde E beş. Tamam. Devam edelim mi çapraz çapraz şöyle?
Olur. Edelim.
Tamam. Öyleyse geldik buraya. Şah D beşteyiz.
O da şah F beş oynasın.
F beş.
Biz daha girelim.
Çağrı burada bir F üç hamlesi bir hayli yavaşlatmaz mı rakibi?
Şah C altı. Durdurur bile sanki.
E, rakibin G beşi belki bir şeyler parçalar mı acaba? Onu merak ettim ama F üç güzel gibi.
G beşi bile F üçe hemen yapamıyor hocam. Alıp alıp E beşe alıyoruz çünkü.
Ha evet abi, tabii abi biz buradayız. Doğru doğru. F üç hamlesiyle beraber herhalde çözüldü Çağrı.
Bence de hocam. Özür dilerim.
Çünkü rakip çok yavaşladı burada. Bir şeyler yapmak isteyecek belki G beş mi beş bir şey sürecek ama bilmiyorum tabii biz de çok hızlı değiliz gerçi. Buraları toplayıp temizleyip oynamamız lazım.
Hı hı.
Ama Çağrı Şah E dördü yeterli görüyorum. Ne dersin?
Ben de yapabiliriz.
Yapalım. Haydi bakalım. Geliyor Çağrı Şah E dört.
Gelsin hocam.
Tam konuştuğumuz gibi.
Mükemmel.
Rakip G beşte şansını deniyor.
O zor hamle oynadı bu sefer.
Evet. Bu, burada zor hamleyi oynadı gerçekten. Biraz uğraştırıcı bir hamle. Çağrı almanın sakıncalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü F ikiyi G üçü kontrol altında tutmalıyız. Rakip de ilerleyecek. Hiç dokunmadan oynamalıyız sanki. Hemen F üç sürsek. Bunu hesaplayalım mı?
Yapalım.
Tamam. Geldik F üç. Hamle onda.
E dört olmaz demiştik hocam.
Çağrı şunu, kab- Çağrı şunu kabaca göstermek istiyorum. Bak burada aldık, aldık. Tabi burada F üç falan da sürülebilir ama rakip hemen savunmaya geliyor. Yani bu değişmeden sonra almak istesek G dörde gelecek. Hadi aldığımızı kabul et. Buraya geleceğiz. E şimdi şu anda bizim tek kazanma yolumuz artık B altıyı almaya kaldı değil mi?
Evet.
Yani rakip çabuk toplar bunları. Ya da bil-, bilmiyorum, buradan H beşe koşmaya çalışsak, ha, hani H beşi alsam bile nereye varacaksın?
Hı.
Rakip bu ikisini temizler böyle. Bilemiyorum. F üç üzerinden gidelim istersen.
Alıp alıp F üç bakabiliriz hocam buraya.
F üç, F üç bence de.
O alıp alıp
Alıp alıp F üç mü?
alıp alıp F üçe de bakabiliriz. Aynen.
Aldık. Aldı. F üç.
Burada mesela bir H dört planıyla oynayamıyor sanki.
Çağrı burada bazı sakıncalar yine var gibi ama mesela F üçe sürdü rakip.
Deneyelim abi. Aldık.
Aldık. Şah'la aldı.
Şah E beş yaptık.
Zor pozisyon gerçekten. Şah E beş. Yaklaştık piyona.
F dört yapmanın bir önemi var mı hocam?
F dört yapmak çok bir şey ifade etmeyebilir.
Pek bir şey değiştirmez gibi duruyor.
Çünkü F dört sürersen şah G dörtte bekler. Yine sen onu alırsan o bunu alır.
Direkt ben E altıya aldım.
Tamam aldık. Biz de F üçü aldık.
F dört sürmeyelim.
Ama Çağrı şöyle bakarsan tabii şah D altı.
Şah D altı.
Şu piyon biraz önde görünüyor ama şah D altıya oynayalım. Evet biz de şah E üç yaptık.
Bizim piyon zinciri de daha rakibe yakın. Şah C altı.
Şah C altı. Siyahı mı avantajlı görüyorsun? Geldik.
Hı hı.
Siyah iyi iyi.
Piyon aldık.
Siyah, siyah kazanacak burayı belli ya.
Piyonumuzu aldık.
Aldık. Bunu alırsa bunu alırsa da bunu alıyoruz ve Çağrı şu piyon kazanır oyunu.
Diğer piyonu aldı. E'deki piyonu aldı. Aynen.
Ya da bilmiyorum tabii şuradan şöyle sürse aldık. Buradan kaçmak istese o da buradan gidiyor. Yani olacak gibi değil Çağrı burası.
Yok. En kötü berabere çıkar. İyi olmaz bence.
Yani kazanamadığımız kesin artık kim alırsa fark etmiyor bizim için. Kazanç değil neticede.
Aynen.
O bakımdan Çağrı bizim yolumuz o yol değil. F üçü iyi görüyorum.
Ben de.
Güzel. Burada müşterekiz Çağrı.
Hesaplamalı mıyız sonuna kadar? F üç. Ne yapar?
Kesin olsun diye hesaplayalım.
Tamam. Alışlar bir şey ifade eder mi? Aldık aldık. Bir şey ifade etmez. Hamle şaha kaldığı zaman Çağrı tıkanıyor bence. Şu anda tabii, tabii şimdi piyonla oynayabilir fakat az evvel söylediğim gibi sürdüğümüz zaman iki ile saldırıyoruz.
Bence de.
Aldığı zaman alıp yüz yüzeyi yapıyoruz. Bu sefer de böyle kazanırız.
Hı hı. Çok hoş. Evet.
Ya bu yüz yüzeden sonra bu artık kurtaramaz bu oyunu. Çünkü nereye oynarsa oynasın üst sıraya çıkma imkanımız var. Kazanç için yeterli.
H beş bölümü düşer.
H beş düşer, evet. Sonra çeşitli manevralarla oradan çıkıyoruz. O bu piyonla uğraşırken biz B altıya falan gidip bir şeyler yapıyoruz diye konuşmuştuk ama. Evet. Çağrı ne yapalım? F üçe var mısın?
H üç var mı hocam? Yapabiliriz.
Geliyor F üç. F üçümüz tamam, harika.
Tamamdır. Güzel.
Değerlendirmelerimiz çok yerinde Çağrı. İnsanı bahtiyar ediyor eski kelimeyle.
Aynen.
Alıyorum piyonu.
Almak zorundayız sanki.
Almadan olmaz.
Yine de bakalım hocam.
Yani aslında bu oyunun en kolay görünen hamlesiydi.
Almasa kaçıyor. Evet.
Almalıyız. Başka türlü olmaz.
Hı hı.
Alıyorum.
Aldım. Tamamdır.
Evet, son hamlemiz Çağrı. Tamamladık.
Güzel güzel.
Kısa bir değerlendirme yapalım. G dörde bakalım. Videomuzu sonuçlandıralım.
Şöyle bakalım. Evet.
Yalnız birkaç hamle sanki buradan ilerlemeliyiz. Rakip E beş sürermiş. En tutarlı hamle. Tam konuştuğumuz gibi. F dört yalnız tek F dört kazanmıyor Çağrı, baksana.
Yirmi hocam.
Başka hamleler de kazanıyor burada. İki hamle daha doğrusu. Bu da kazanır diyor. F dört de kazanır diyor. Fakat onun haricinde, onun haricinde tutarlı bir hamlemiz yok.
B dörde hiç gerek yok. B dört kayıpmış zaten.
Efendim?
B dört bir kazanç gibi gördüm hocam. B dördü nasıl kullanıyormuşuz diye bakıyordum.
Evet.
Onu yanlış görmüşüm yani.
F dört ile başlayalım. Birinci sıradaki hamle. Sürdük. Tabii ki iki ile saldırıyoruz. Alması lazım. Aldık aldık. Tam konuştuğumuz gibi yüz yüze herhangi bir yere çekildikten sonra alıyoruz. Alıyoruz. Kenara çekiliyoruz. Rakip çaresizce bir şeyler deniyor tabii orada ve artık kazanç. Aşikar ötesi. <laughs>
Evet. <laughs> Bitmiş oyun.
Çağrı, bakacağımız bir şey var mı? G dört demiştin değil mi? Tamam, bir G, G dörde bir dönelim.
B dörde bakalım hocam.
Onun haricinde bakacak bir şey olduğunu düşünmüyorum ama G dört sanki. Burasıydı değil mi?
İlk hamle. Evet.
Stockfish'in hamlelerine bakarsan G dört yok. <laughs>
Yani kayıp gibi olabilir. Evet, tabii ki.
Kayıp da olabilir ama kayıp olduğunu sanmıyorum ya bu hamlenin. Pozisyonumuz o kadar kötü değil. Evet, bu da beraberlikmiş.
Aldı. Şah G üç. Stockfish ne derse onu yapıyorum. F dört. Alıyoruz. Şah B altı. F dört sür diyor. Hızlı beraberlik yapacak anlaşılan. Yani bundan sonra bir şey çıkar mı?
Hı.
Bir iki hamle daha belki yapalım hadi. Ama manasızlaştı hamleler, dikkat edersen. Evet.
Aynen. Orada F dördü almasaydı hocam.
Efendim?
Hemen E dört sürsün bir. Bir iki hamle geri alın.
Geriye alıyorum. Geri. Burada mı?
E dört sürdük. Hı.
Hamleyi anlayamadım. F dört sürüyoruz değil mi?
Evet. F dörde bir E dört sürdürelim.
Tamam. Ha E dört.
E dört nasıl bir şey oluyor?
Tamam. Tamam. Listede görünmüyor hamlesi fakat biz yapalım. Alıyorum.
B üçe sürsün.
D üç.
O, oradan çıkartıyor, çıkart, yani böyle geçer yapmaya çalışıyor.
Tabii bazı şanslar fakat beyaz çok güçlü oldu tabii Çağrı. Bunu da alıyoruz. Tamamen çaresiz kaldı.
Geçer çıkartamıyormuş zaten hocam.
Çıkartamıyor tabii. Tabii.
O beşe dört yapısı oluşunca bir merak etmiştim.
Evet. Motorumuzu durdurduk. Çağrı, güzel bir değerlendirme oldu. Ne dersin? Bir sonraki videoda buluşuruz inşallah diyelim.
Evet. Sağ olun, tebrikler. Olur. Buluşuruz.
Son noktamızı böyle koyalım. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.